Teşvik olması demek ne demek? Sivas'ta kırk bin, beş bin, elli bin yakın işsizimiz var, İşkur'a kayıtlı. Bizim işsizliği bitirebilmemiz için yatırım gelmesi şart. Bu bir kafe, bir restoran, bir düğün salonu, bir otel olmaz. yüz tane açılsa bin kişi çalışır. elli tane açılsa iki bin kişi çalışır. Ama bir fabrikada bin kişi çalışıyor. O yüzden istihdamı artması için Demirağ Organize'nin Cumhurbaşkanı'ndan sözünü aldık. Ticaret Odası'nın en büyük gündemi birincisi bu. İkincisi, yıllardır yapılamayan, benden önceki dönemin yapamadığı bir fuar merkezi vardı. Yıllarca atıl binaya odamız kira ödedi yıllarca. beş altı trilyon para ödedi. Şimdi tekrar biz yeni bir arsa alıyoruz. Oraya odamıza mülkiyet olmak kaydıyla bir fuar alanı yapıyoruz. Sivas'ın yöresellerinin, ilçelerinin tanıtımını daha iyi yapabilmemiz için, tarım fuarlarını daha iyi yapabilmemiz için odamız bünyesinde bir mülkiyetimiz olmak kaydıyla iki bin yirmi bir yılında inşallah bir fuar merkezi.
Çok güzel. Şu manasında ne diyebilirsin başkan? Neler yapılıyor?
Çok güzel cevherlerimiz var.
Sivas, hayır, Sivas çok da güzel bir şehrimiz aynı zamanda ve birçok gizli hazinesi var.
Bir... Yok.
Ya İstanbul'daki birçok Sivaslı artık göç ettikten sonra sürekli gidip gelenler var ama artık unutmuş şehrini. Bir de o tarafı var. Şimdi Sivas'ın bir takım güzelliklerini ben bildiğim için burada dinleyicilere de onları biraz hatıra getirelim. Biraz Sivas'a gitme iştahları kabarsın ki gelsinler.
Şimdi ben,
Nelerde, neler, nelerden mahrum kalıyorlar Sivas'ta arkadaşlarımız, hiç gitmeyenler de neleri bilmiyorlar, biraz anlatır mısın?
şimdi ben, ben öncelikle Sivas'a hiç gelmeyen tüm arkadaşlarımızın bir kere Sivas'ı kesinlikle görmelerini tavsiye ediyorum. Bir Sivas'ta olduğum için, Sivas Oda Başkanı olduğum için değil. Çünkü gerçekten bugün bir Divriği Ulu Camimiz, bugün bir Kangal Kapbalıklı Kaplıcamız, bugün bir Koyulhisar Eğri Çimen Yaylamız, bugün Gürün Gökpınar'ımız. Bu örnek, bu isimlerden birkaç tanesi. Bunlar Yıldız Dağımız, e, buraya geldiğinde zaten biz şimdi kış turizmi adı altında da inşallah valiliğimiz falan bir çalışmamız var. Bunların tamamının işte aslında olması için işte yol, uçak, hızlı tren eksikleri vardı. Tamamlandı. Havalanımız çok modern ve müthiş bir havalanımız var.
Biraz merkezler arasındaki ulaşım uzak kalabiliyor Sivas'ta.
Ee, ve onun için İstanbul'daki İstanbul'daki bir hemşerimizin veya bir e, dostumuzun, ila hemşerimiz olması şart değil. Misafirlerimiz içindeki tüm misafirlerimiz için diyorum. İstanbul'dan buraya inşallah dört dört buçuk saatte, beş saatte hızlı trenle gelecekler. Uçak sabah var, akşam var. Sabah geliyorsun, akşam gidebiliyorsun. Böyle bir imkan var. Sivas Havaalanı'na indiğin zaman havaalanından merkeze gelmen on beş dakika. Sivas'tan havaalanına gitmen on beş dakika. Öyle çok trafiği olan bir şehir değiliz. Yetişemedim, e, sıkıntıya girdim olan bir şehir değiliz. Huzurlu bir kentiz bir kere. Böyle onu söyleyeyim. Gerçekten huzurlu bir kentiz.